Şimdi yeryüzünde yaklaşık 8 milyar insan var. Bu insanların içerisinde kaç tanesi Yaradan Rabbine vefa gösteriyor ki sana vefa göstersin? Yeryüzünde mutlak çoğunluk insan hayatı boyunca çalışıyor. Lan bir tane araba alamıyor ya. Tamam mı? Ben sana desem ki Ahmet Bey sağ gözünü ver, sana bir tane Ferrari vereyim. Ahmet Bey sol gözünü ver, sana bir tane 100 milyon dolarlık mega yat vereyim. Ahmet verir mi sağ gözünü sol gözünü? Vermez. Demek ki senin bedava aldığın o göz, bedava sana kan pompalayan kalp, lan kardeşim Allah sana bedava vermiş, milyarlara bile satmıyorsun. Ya bunu paha biçilmez sağlığını, varlığını veren bir Rabbi mutlak çoğunluk insan tanımıyor değil mi? Mutlak çoğunluk tanımıyor. Yaradan Rabbine vefasızlık ediyorsa, kalp veren Rabbine vefasızlık ediyorsa, göz veren Rabbine vefasızlık ediyorsa, can veren Rabbine vefasızlık ediyorsa, oksijen veren, güneş veren Rabbine vefasızlık ediyorsa, ulan sen ne verdin ki insanlara? Bir 30 dolar vermişsin, yardım etmişsin. 20 bin dolar borç vermişsin, tamam mı? Bilmiyorum, bir yerden bir şeyini halletmişsin. Ya sen kimsin ya? Niye beklentiye giriyorsun ki? <laughs> Adam da Allah'a vefa göstermiyor. Sana niye vefa göstersin ki? Dolayısıyla burada bizim insanların temeline zaten bir Allah'a vefasızlık ettiği için burada yani vefa olarak beklentin eksi 300 olması lazım. Yani beklentin yoksa üzülmezsin. Beklentin olursa üzülürsün. Bu sefer ne yapman lazım? İyiliği yap gitsin ya.